Kimsin lan sen? Ha, şu bahsettikleri Akıncı sensin ha. Ben buradayken sana ihtiyaç yok Akıncı. Gözüm görmesin seni burada. Ha bu arada. Duydum ki sürekli kertenkeleyi kurtarıyormuşsun. Yakında onun cezasını keseceğim. Yiyorsa gelip benim elimden de kurtarırsın. Babamın intikamını alırken seni de karşımda görürsem hıncımdan sen de yararlanırsın. Hadi şimdi kaybol, gözüm bir daha görmesin seni. Kertenkele.
Kara Kemal.
Cezanı kesmeye geldim lan. Artık intikam zamanı. Son duanı et kertenkele. Sana kertenkeleyle arama girme demedim mi lan? Bu adam senin için çok mu değerli? Canını feda edebilecek kadar. Sıkıntı yok kardeş. Ama şunu bil. Benim elimden düşmanımı kimse alamaz. Savun lan kendini.
Dövüşeceksen dövüş lan. Karşılık vermeyen birine vurmak hiç benim tarzım değil. Ama yine de sen bilirsin. Seninle daha işim bitmedi lan.